Bakın elektrikler de geldi. Şunu bırakıyorum, tamam? Kimliğimi göstereceğim size. Bakın. Şöyle uzatayım. Gelin abi gelin, onu da bu odaya koyalım.
Of. <clears throat> Yerleştirdik Galip. Yatakta tamam.
Elinize sağlık kardeşim. Belim gitti. Ah. Ah.
Beyler gelin şöyle bırakabilirsiniz siz de.
Şöyle bırakın ya.
Beyler çok sağ olun ya vallahi.
Sağ olun vallahi ya.
Yapılacak başka bir şey var mı hocam?
Yorduk sizi de. Yok kardeşim.
Eyvallah abi, çok sağ olun.
Eyvallah.
Güle güle oturun abicim.
Hadi iyi görevler kardeşim.
Eyvallah abi. Şehit arkadaşınıza üzüldük astsubayım. Mekan cennet olsun.
Sağ olasın kardeşim.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olasın.
Hadi iyi geceler abi.
Eyvallah. Hadi oğlum.
Hayırlı olsun, güle güle otur.
Kapıyı kaparsın ya.
Sağ olun.
Hadi.
Çok yoruldum ya. Bir çay mı içsek?
Vallahi içilir bir çay ha.
Hakikaten çay mı içsek acaba?
İçelim bence de.
İçeriz değil mi bir çay?
Ben en iyisi şöyle güzel bir çay yapayım.
İyi yap.
Ya ne gerek vardı? Sağ ol kardeşim.
Komutanım.
Ay.